Merhaba arkadaşlar, bugün arena eğitim gireceğiz. Daha demin girdim. Bir, bir tane daha video çekmiştim, her zaman girdim. Hmm, oo, biraz sıkıntı var kartımda. Öldük büyük ihtimal. Şu yetmişlik kafalı kardeş güzel. Kafalı kardeşimiz sıkıntı. Kızlar versus erkekler. Hmm. Scarlet ile M dört oynayacağım. Benim kombin öyle iyi. İyi de güzeldi. Şuradan da M dört. Şimdi şuradan şey yok. Buraya bomba mı geldi? Önüme düştü. Bomba önüme düştü. Artık devam ki çekelim. Hui. Daha deminki umarım rakipler bot olur daha deminki gibi. Adamlar nerede? Bismillah. Bismillah. Adam iki ve bir mamak gibi çıkardı. Adam çekti yalnız benim. Baba. Adam beni gördü. Nane yemiş bulunmaktayız. Oradaki adam nasıl o bombaya düşmediler? Bay Meli. Bay Meli'yi uçuracağım. Bım. Yah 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 yah. Yah. Baba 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 baba. Yuh la yuh yuh. Bak her yerden geliyorsunuz. Adamlar baya güzel oynuyor bu arada. Onu da öğrenmiş oldum. Bizim şu reis Uzi diyor. Uzi reis herkes deşiyor valla. Ben de Uzi oynayacağım lan. Uzi, Uzi. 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 Bir de bam. M yedi yüz altmış iki. Uzi M yedi yüz. M yedi yüz Uzi. Uzi M yedi yüz. Yok. Adam bir mermi bile denk getiremedim. Bir asetim var. Orası da çok güzel bir yan. Bak leşim çalıp duruyorsunuz ha. Ben iki tarafa da bakıyorum abi, ne olur ne olmaz. Adamlar her yerde. Bak mesela orada, orada adam mı var? Orada mesela mermi geçiyor. Adam da fake. Taklıyor.
Ama öleceğim mi kardeş? Sen orada çok güzel duruyorsun. Aynı o şekil. O şekil durabilir misin? Çok güzel duruyorsun bak. Çok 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 güzel poz verdin. Bam. Dın. Önünde patladı. Dan. Bir flash alırsın değil mi lan? Bın. Za. İşte adamdan böyle leş alırlar. Gez kardeşim benim. Mesela ben buradan o adamı görebiliyorum.
Killing spree team.
Ee, adam Bay Melih mi?
Is in the lead.
Aynen Bay Melih. Baba.
Melih Atmaca'yla.
Bismillah. Dın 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 dın. Ya, bang. Güm. Havada patladı. Baba. Allahu Ekber. Hiç beklemediğim yerden çıkardı o kafayı. Daha demin adamı nasıl öldürdüm ama flashladım run. Orada adam yok değil mi lan? Yokmuş. Kafasının ucunu görüyorum. Umarım adam beni görmez. Ah. Ama ben yere yatmıştım ya. Ya.
Half the match red team is in the lead.
Beceririm bak seni ha. Çıkar lan kafayı. Çıkar. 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 Çıkarmıyor. Yemiyor demek ki. Hey. Basit. Yemediği belli oluyor da.
Enemy down!
Nyah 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 nyah.
Reloading!
Sen öyle, öyle kolay kolay adamları öldüremeyin. Anladın? Dur bakayım lan bunlar sekiyor mu? Yok sekmiyor.
Be careful.
İyiymiş bu.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Atmacı dört numara, sen ne tarafta öldün be ya?
O adam bana mı yöneldi?
Killing spree for the red team.
Yönelemedi. Öldü. O bana denk gelmez ki. O bana denk gelmez ki. Ya ya ya. Allah.
No mercy!
Yok yapma bak.
Cover me!
Ay nereden sıkıyor bu? Vay arkacı seni. Seni arkacı. Arkalıyor bunlar. Biz yenileceğimizi biliyordum zaten. R T S S M R. Son darbeyi vurdu. on üç leşi var, benim dört leşim var. Vay be. Adam ama o için de şeyle aldı. Hmm, şimdi ne girelim? Şimdi bilmiyorum. Yok ya, takımın maçı çok kötü oluyor. Hmm. Devam ki silah oyunu. Mama. Başladık mı? Başlamadık. Oh. Nice. yetmiş sekizlik var, nice. Nice. Darkey marka Narin. Darkey marka.
First point for the red team.
O nasıl ölmedi? Narin. Narin de bizim ne var lan? Narin mi yoksa lan o? O reis. Narin mi reis?
Nice shot!
Narin reis olabilir mi? O desen olan.
No mercy!
O Narin reis galiba lan. Adam ne biçim oynadı? Uzi desenli olan. Narin. Bismillah!
Kill!
Valla kombo dörde çıktık bile. Ben seni görmüyor mu? Ben kör müyüm? Güzel kafa kardeş, ben kör müyüm? Bak çıkarmıyor, yemiyor adam. O da öyle boşu boşuna darıyor orayı. Evet öyle. Abi bütün adamlar neden oraya gidiyor? Sebebi ne? Narin yaşıyorlar.
Killing spree for the blue team!
Bismillah, bismillah, bismillah.
Cover me!
Kar, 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 kar ucuz yırttı. Vay karvi seni.
Killing spree for the blue team!
Vay karvi seni. Ah. Adam kafaya headshot koydu. Nice. Nice dedi sonra bana. Nice'ladı beni. Narkaya sen misin lan narkaya? Hiç durmadan değişiyor lan bura.
Reloading!
Şimdi adam yere mi yattı? Öldü mü? Ölmüş.
Enemy down!
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Hmm. Adam nerede? Ha, orada. Klasik.
Nice shot!
Bot. O da bir bottu. Bamba. Nereye yatıyorsun lan sen? Arka geldi, arka geldi. Biliyordum arkadan geleceğini diyecektim. Adam yukarıdaymış. Ben full öyle olunca full arkadan geldi zannediyordum da. Narin'i yumrukla öldürüyorlar. Yuh. Narin yumrukla ölüyor artık. Yani o kadar rakip, o kadar bot rakip olmaya başladı. Reisimiz beşinci sırada ama bizimki onuncu sırada. <laughs> Ben sekizinci sıradayım. Abi karşı takım biraz bot.
Cover me!
Huy. Sen neden arkalıyorsun beni? Koç. Sen beni neden arkalıyorsun? Oh. Adam benim kafayı kopardı. Kafam gitti. Gitti. Ama öl be. Ama öl be. V S S'de sıkıyoruz be ya. Uzak mesafe silahı ya bu da. Neden ölmüyor ya? Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bak. O Şahin kafalı kardeş. Yani beceririm bak. Şahin kafalı. Aa bak. Eğer leşimi çalsın.
Is about to win!
beş asitim var lan. on dördüncü silahtayım lan ben şu an. Normalde. Gelmiyor abi adam. Ben ne yapabilirim? Adam gelmiyor. Öldü mü lan buradaki? Ana ölmüş.
Killing spree for the blue team!
Narin oha. Narin kardeş Narin şey geçtim ben. Baba bak bota bak. Oradaki güzel kafalı kardeş bottu mesela. Nerede oğlum bu? Ana. Varrrr, ne çabuk bitti lan. Neyse arkadaşlar hepinize bay bay. Like atıp abone olup bir de bildirim tuşuna atmayı unutmayın. Hepinize.